Fatih abi. Arkadaşlar <laughs> bu sahneyi çok seviyorum ya. Benim araba pazarlığında en sevdiğim sahne. Para Babası'ndan merhaba arkadaşlar. Yeni bir fırsat arabasıyla karşınızdayız. Şöyle arkamızda görmüş olduğunuz Renault Symbol. iki bin on bir model. Bu arada seni tanıştırayım abi takipçilerimize. Fatih.
Fatih Çelik.
Fatih Çelik. Burdur'dan geldi sağ olsun. Böyle bir fırsat aracı olduğunu bize bildirdi. Instagram'dan yazdı. Mesafe de yakın olunca hani senden video istemeye de gerek yok. Aramız on beş dakika. Abi dedim işin yoksa gel. E, bir çay içelim, muhabbet edelim. O da çıktı geldi sağ olsun. Şimdi arabayı inceleyeceğiz. Biz Fatih abiyle fiyatla anlaşmıştık aslında ama şöyle arabayı genel inceleyince ufak tefek ben pürüzler gördüm. <laughs> Şimdi onları tekrardan inceleyeceğiz. Gerekirse küçücük bir pazarlık daha yapacağım arkadaşlar. Fiyatı belirleyeceğiz. Fatih abinin numarasını da videonun açıklama bölümüne koyacağız. Videonun içine koyduğumuzda biliyorsun Sıddık videoda kalıyor. Araba satılıyor on dakika sonra. Zar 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 yani abi de rahatsız oluyor. Hani videoyu da kaldıramıyorsun.
Kesinlikle hocam.
Flulaman gerekiyor. O da uğraştırıyor. E, dolayısıyla açıklama bölümüne yazacağız. Eğer açıklama bölümünde numara X X X ya da yıldız yıldız olduğunu görmüşseniz araba satılmış demektir. Sen de o konuda çok üzmeyiz abi, merak etme.
Tamam.
Etrafını bir gezelim. Arabanın ekspert raporu var mı?
Var. Alırken vardı. Evet.
Tamam, sen yaptırmadın ekstra.
Yok hayır, ben yaptırmadım.
O zaman tanıdık bir arkadaşından aldın.
Arkadaşımın kayınpederiydi aldığım kişi. Yani güvendim, şey yaptım, aldım.
Tamam, sıkıntı yok. Şöyle arabayı inceleyelim. Sıddık gel. Ee, ilk hatamızı tespit ettiğim şu far e, su alıyor içerisinde. Şu kenarında bir çatlağı var. Muhtemelen buradan su alıyor. Yanmasında, aydınlatmasında bir sorun yok değil mi?
Yok, bir sıkıntı yok hocam.
Bir sıkıntı yok. O zaman eğer alıcı isterse çok aşırı pahalı olduğunu düşünmüyorum. Değer keyfe keder bunu değiştirebilir. Tamponlarda ufak tefek sürtmeler var. Şuralarda çok küçük dokunuşlar var. Ufak tefek de öpücükle çekmesi lazım oraları. Kozmetik olarak bakıyoruz. Şu kapının şu kısmı, burası yapılabilecek bir şey yalnız, onu söyleyeyim. Yani böyle kalmaz.
Hmm.
Az bir şey çekmeyle düzeltilebilecek bir pozisyon orası da. Boya çatlamadan güzel bir kaportacı orayı yapar. Başka kaçırdığım bir detay şurası var değil mi? Ve şuradaki ezik var.
Lastiğin altı. Hı. Burası e, aldığımda da vardı, bu şekildeydi. E, ama şurası benim yüzümden.
O şekilde. Ha dur, şunu da söyleyelim. Arkadaşlar bu arada iki bin on bir model aracımız yüz kırk beş bin kilometrede.
Evet. Orijinal kilometresi.
Sembolün hangi paketi?
Bu otantik mi diyorlar hocam?
Otantik diyelim de doğrusu <laughs> neyse artık yani biz bilmiyoruz. Arkadaşlar bu araba hatasız boyasız. Cincik, tam sevdiğim para babası style. <laughs> Gel. Şöyle bakıyoruz. Bagajda kurşun delikleri. <laughs> bu, bu nedir ya?
Onu bilmiyorum hocam.
İç, sanki içeriye birini kapatmışlar. O da içeriden böyle bir şeylerle dürtmüş gibi, biliyor musun?
Kurtlar Vadisi'nde rol mü aldı abi araba?
<laughs> Ya tamponlar falan temiz yani. Şöyle, biz burada maksadımız kusur aramak değil. Sakın yanlış anlama.
Ya aslında bence söylemeniz çok da iyi. Arkadaş da bilsin, görsün yani.
Süpersin.
Hı hı.
İşte çok güzel abi.
Yani çünkü sonuçta o da parasını verecek.
Neden? Şimdi şöyle, bu videoyu izleyecek ya.
Evet.
Bu videoyu izlediğinde arabayı gelip görmüş gibi olsun.
Kesinlikle, kesinlikle. Hani geldiğinde şurası neymiş demesin yani.
Ekspert tabii yani en azından e, dış kozmetiğini, şimdi biraz da içine bakacağız, iç kozmetiğini görsün. Geldiğinde zaten bizim bilemediğimiz detayları eksper yanıtlayacak. Biz o işe karışmıyoruz zaten. Ama en azından karar verme aşamasında bu etken. Her şeyini gö- görsün yani.
Bugün gibi olmasın yani. Şahin almaya gittik. Fotoğraflardan çok iyi görünüyor. Araba on bir parça, on beş değişen var.
<laughs>
Ben sizin ilk tanışma şöyle olmuştu. YouTube'daki bir videonuzu izlemiştim.
Hangisini izledin?
Arabayı Passat mıydı bilmiyorum ama şöyle Lin- Linea'yla şey yaptık, takas ettik falan diye.
Ha, Passat. E, takas ettik, evet evet.
Ona çok üzülmüştüm açıkçası yani. İlk oradan gördüm ben sizi.
Ya şimdi bazı arkadaşlar yorum bölümünde demişler ki bu nasıl bir dolandırılma demiş. Gülerek anlatıyorsun demiş. Ya şimdi aradan bir sene geçmiş.
Evet.
Artık benim için onun sancısı bitmiş. O gün gelseydin karnım ağrıyordu benim. Hakikaten beni rahatsız etti abi. Başımıza gelmeyen şeyler yani. Ha, ağlamam dünya malı için şey yapmam ama o gün üzdü beni o olay yani. Yordu ya. Arka kapıda da yine pasta ile gidebilecek ufak tefek başka arabalar kapı açmış yan taraftan. En sevmediğim şey Sıddık, nefret ediyorum şundan. Kapıyı tak diye açıyorlar ya. Gel bak, gel Sıddık gel. Bak görüyor musun? Araba kirli olduğu için belki gözükmez ama kapıya bak. Hep bunlar kapı, görüyor musun? Yan taraftan kapı bak sürtmüş. Arkadaşlar bu arada kapı komşum da istemeden arka, arkadan girmiş geri geri yanaşıyorken dalgalar çıkıyor mu? Kapı bayağı bir hacamat oldu. Göçük düzeltmeye götüreceğim. Onun da kısa bir videosunu çekelim. Kapı sökülecek, öyle yapılacak. Ama söktak çıkmayacak. Devam edelim. Yine aynı şekilde çok ufak tefek böyle kapı açmalar. Bunlar pastaya gidecek şeyler. Kusur olarak değerlendirilemez. Motor kaputuna bakıyoruz. Şurada bir derin çizik olmuş, halledilmiş. Bu, bu yaşta arabalarda bunlar çok normal. Biz sadece alıcı görsün.
Hı hı.
Şimdi iki bin on birden bu yana hatasız boyasız gelebilmişse <laughs> suyu içilir. Şöyle arabanın sevgili dostlar ufak tefek sürtük, taş atığı, bir tanesi sol tarafında küçük bir ezik var kayda değer değil mi? Onun haricinde diğerlerini görmezden gelebiliriz. Yaşına göre bu araba iki bin yirmi model olsaydı bunları kameranın gözüne sokardık. Ama bu araba kaç yaşında bir araba olduğu için bunlar mühim değil. Arabanın genel kondisyonu güzel duruyor. Şöyle duruşu hoşuma gitti benim. Tabii ki bu motor aksamı vesaire onları bilmiyoruz. Şimdi onlara da bakacağız zaten biraz sonra. Lastiklerin önler dişleri gitmiş. Arkaların dişleri iyi gözüküyor.
Hı hı.
Ama lastikleri alıcının değiştirmesi lazım diye hissediyorum.
Yıl olarak yıl olarak değişmesi lazım dedi.
Yıl olarak.
dört yılı geçmiş sanırım. Yani dişleri normal dedi ama değiştirseniz daha sağlıklı olur gibi bir şey söyledi artık.
Bakımları nasıl abi arabanın?
Yani her on bir on binde yaptım bakımlarını.
Her on binde bir. Sen kaç bin kilometrede aldın abi arabayı?
Evet, bir de yüz, yüz on dört binde aldım alırken.
yüz on dört binde aldın, yüz kırk beş binde.
yüz kırk beş binde şu an.
iki yılda.
Evet. Yani çünkü çok fazla uzun mesafe yaptım. Ben aslen Erzurumluyum.
Hayır, binmemişsin arabaya.
Öyle mi?
Tabii canım.
Vallahi. <laughs> Tamam.
yüz on beş binde almışsın. yüz kırk beş bine gel. Erzurumlu musun?
Evet.
Neresinden?
Oltu.
Aa! <laughs> Ya çok samimi arkadaşım var da. Oltulu. Bir an o anılara gittim yani. Şey yaparım, videodan sonra anlatırım sana.
Tamam. <laughs> Olur.
İki yılda çok az kilometre yapmışsın, onu söyleyeyim. Gerçekten az.
Yani bir iki defa Hatay'dan buraya geldim. İlk görev yerim orasıydı benim. Yani bir o yol mesafesi vardı. Buradan Erzurum'a gittim. E, ailem Bursa'da bir kısmı. Oraya gidip geliyorum. Yani şehir içinde çok fazla kullanmadım bunu da ama
Her on bin kilometrede bir yaptığına göre sen üç kere ya da dört kere bakım yapmışsın dolayısıyla.
evet dört kez olmuştur sanırım. Bir yüz kırk binde de şu ağır bakımlarını yaptırdım.
Güzel. Aa, önemli detay. Arkadaşlar bu önemli. Trigger falan değişti o zaman.
Evet evet onların malzemeleri de arkada.
Notu da var, evrağı da var.
Var var tabii tabii hepsi var.
Arkadaşlar bu en sevdiğim, benim için fırsat arabasını fırsat niteliğine getiren en önemli unsurlardan bir tanesi bunlar. Ağır bakım, titizlikle yapılmış bakım, hani evet. Takip edilmiş şey. Bazı kullanıcılar var, arabasına özen göstermiyor. Yani bakmıyor, o sıkıntı yaratıyor mesela. Arabanın dışı ile ilgili söyleyebileceğimiz çok fazla bir şey yok.
Şunlar var Sait Hocam. Ee, bunlara da ya güvercin pisliği dediler ama bilmiyorum yani hani
Kendim bu arabayı sizden alıp satmak için, kendi ticaretim için alacak olsam dahi inanın ben bunlarla ilgilenmem. Ya bazısı vardır mesela. Hocam bunlar boyanacak, düş. Numara. Yani sen şimdi anladığım kadarıyla naif bir abimizsin. Yani bu konuda hani biraz üzerine gitsen ben seni yorarım.
yani gö- görsün istiyorum. İstiyorum da.
Tabii bizde de öyle bir şey yok.
<laughs>
Biz onu yapmayız. Aynı duygu takipçilerim için de ben anlatıyorum yani. Bunun için mesela buraya bir müşteri takipçim gelseydi, ben tamamen ara bulucu olsaydım, o bunları konuşsaydı konuşturmazdım yani. Bu araba iki bin on bir model. Tavanda da ona benzer şeyler var. Muhtemelen bu bahsettiğiniz gibi kuş pisliği ya da buna benzer bir şey olabilir.
Bana o şekilde söylediler de.
Yani bir miktar bunlardan var. Boyacı da böyle bir rutuşla bilmem neyle ya da ne bileyim ufak tefek şeylerle hallettirecekler. Vardır bir ilmi yani. Şimdi arabanın içine bakalım Sıddık gel. Şoför koltuğunu önemsiyorum. Yani şoför koltuğunun yıpranma şeyi bana kilometreyle ilgili ipucu da veriyor, biliyor musun? Şimdi yüz kırk beş bin.
Evet.
Bu araba için düşük. Emsalleri daha yüksek kilometrelerde. Bu arada arabamız benzin.
Dizel.
Dizel mi bu?
Hı, dizel bir beş.
bir beş dizel, tamam.
Artı bir.
Artı bir. Şurayı görüyorsun. Kılıfla kullanıldığı için olabilir.
Evet. Hep lütfen.
Gerçekten temiz kalmış. Koltuğun şöyle diğer taraflarına bakıyorum. Oo, beş kuruş. <laughs> Al abi. Muhtemelen sigara yanığı yok.
Yok hocam. Ben alırken şunu açtırmıştım sadece.
Şoför koltuğunu.
Evet, zaten aldığım arkadaş da sigara içmiyordu. O da ben sanırım üçüncü kullanıcısı olabilirim bunun. O da yanlış hatırlamıyorsam ya altmış beş bin dedi ya da seksen beş binde ben aldım dedi arabayı. Ee, yani o da zaten sigara kullanmıyor o arkadaş da.
Sen de mi sigara içmiyorsun abi?
Yok, ben de kullanmıyorum sigara.
Sen de boş yaşıyorsun demek ki.
<laughs>
<laughs>
Ama ikram edilince geri çevirmiyorum. <laughs>
Said abi senin cemaatten bak. İçmiyorum ama verilirse içerim. <laughs>
Böyle şeyleri kamera çıkan konuşmuyoruz. O kadar uyarıyorum seni. Zaten yine konuşuyoruz. Arkadaşlar bu fren pedallarını, bunların yani pedalların erimişliği de arabanın kilometresiyle ilgili sinyallerdendir. Çok erimiş olabiliyor mesela. Bir bakıyorsun araba yüz binde. Diş kalmamış. Nasıl oluyor bu iş?
O fren pedallarına lastik olmazsa vizede ağır kokusu geçiyor.
Senden biliyorum. Kim bilir hangi arabaları vizeye soktun Sıddık. <laughs> Bu bilgiye insan nereden sahip olur? Direksiyon simidine bakalım. Direksiyon simidi yaşına göre gerçekten temiz. Tabii ki ufak tefek şöyle deformasyonlar var üzerinde ama yaşına göre çok temiz direksiyon simidi. Kapı içleri gerçekten temiz. Şunlar zaten kronik ya, bu istesen de istemesen de bu yaşta bu kumaş buradan bırakıyor kendisini. Arkalar manuel.
Evet arkadaş manuel.
Aracın göğsü, şu ön takım, ekranların olduğu panel pırıl pırıl. Gerçekten çok güzel.
Motora bakalım mı abi de?
Motora da bakalım. Aa, piston yok. <laughs> Biz bir golf videosu çektik bayide. Allah'ım Allah'ım. O golfün kapağında piston yok ya. O gün açtığında satış danışmanı ben o kadar önemsemedim. Yani çünkü arabanın çok güzel yerleri olunca bir tek o kusurunu görmedim yani, umursamadım. Ama uf, yorum bölümüne baksana. Bin yorum varsa beş yüzü piston. Ne piston? Bundan sonra artık her arabaya bakıyorum pistonuna. Evet, bir beş D C'yi. Şey, <laughs> tamirciler gibi açıp da buhar geliyor mu diye bakalım mı? O detaylara girmeyeceğim ben, hiç şey yapmıyorum. Ama bir yağ çubuğunu çekmeden de herhalde bu iş olmaz. Yağ çubuğu dalga dalga böyle eğik mi oluyor bu? Yalıyormuşum. <laughs> Evet. Ee, yağımız gayet taze. Abi sana zahmet arabayı bir çalıştırır mısın?
Çalıştırayım abi.
Sıddık nasıl? Çalışma sesi?
Güzel.
Saat, saat. Bu motoru çok teferruatını, detaylı şeylerini bilmem ama çalışma sesi bence çok sıhhatli. Siz zaten sürüşte bugüne kadar bir sıkıntı görmemişsinizdir.
Yok hocam, vermiyorum.
Güzel. Şimdi bir test sürüşü yapalım hep beraber.
Tabii tabii.
Vites topuzunu çeksene, çok güzel bak. Deformasyon yok, ışıl ışıl. Körük falan yenilendiğini zannetmiyorum.
Yok hocam, kendi e, orijinal şeyi.
Pırıl pırıl. Sadece şu tuş çok kullanılmış. Şu tuşun etrafında bir deformasyon olmuş. Onun haricinde şu göğsü görüyor musun? Sıddık görüyor musun? Pırıl pırıl bak. Şu sağ taraftaki ayna tutmaları, kapıların o taraflar. Arkadaşlar el freni, direksiyon, göğüs. Bu kısımlar gerçekten pırıl pırıl duruyor. Tavan ışıl ışıl. Tavanda herhangi bir deformasyon yok. Çok güzel. Tam sevdiğim kalem. Evet, hadi bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Evet.
Motor çok güzel ya Sıddık.
Evet.
Yürüyüş performans çok güzel. Motor sesi çok sağlıklı. Biz bunu ekspertiz öncesi bir test olarak. Bizim bu videoları izliyor şimdi arkadaşım, tamam mı? Sanayide usta. Ben düdük diyor ya. Şunun yaptığı yoruma bak diyor. Sürüyor, motor hakkında yorum yapıyor. Ya değil. Ön inceleme bu. Ön inceleme. İyisini tabii ki sen biliyorsun. Profesyonel olarak incelemiyoruz. Ama çok fazla araç değiştirdiğimiz için az çok ben motordan da şeyinden anlıyoruz. Yani arabanın ön düzeni de gidişi de güzel şöyle. Sağa sola çok çekme görmedim. Burada yol eğimli biraz.
Niye satıyorsun abi arabayı?
Arabayı farklı bir araba almak için şey yapıyordum.
Ne alacağım bundan sonra?
Ne alacağız abi?
Ee, ya ya iki bin altı iki bin yedi e, Volkswagen Jetta ya da Passat gibi düşünüyordum. Yani üzerine biraz tabii para koyup
Kaç para koyacaksın üzerine?
yani bir on beş yirmi bin liram var gibi diyebilirim hocam.
İnşallah. Hadi bakalım. Rabbim gönlüne göre versin.
İnşallah.
Arkadaşlar az önce dönüş yaptığımda direksiyonun toparlaması gayet güzel yani böyle elini ittire ittire toparlıyor yani böyle direksiyonun şeyi de diri. Hani sağ sol performansları böyle çok güzel. Bu eski bir usul, eski bir deneme metodu yani direksiyon toplamıyorsa ön düzen dağılmıştır gibi bir sonuca varıyorlar genelde. O konuda da şey hoşuma gitti, gayet güzel. Ya her şeyden önce iki bin on bir model bir arabada şu ön göğüs, panel, direksiyon, vites, şu kombinasyonun bu kadar temiz olması yani başka bir şey. Şöyle söyleyeyim. Bu araba fiyat konusunda bence fırsat olacak. Birazdan arkadaşlara biz bunun fiyatını açıkladığımızda fiyat konusunda fırsat olacak ama daha öncesinde bu araba temiz oluşuyla da fırsat Fatih abi. Alıcısı için fırsat yani.
Garajın var mı Fatih abi?
Garajım yok ya. Bir sitede oturuyoruz. Sitenin bahçesi var.
Yani araç güneş gören yerden mi bekledi? Yani
Yani
Yok, güneş yanığı yok ki arabada.
onu diyorum ben de. Hayır. iki bin on birden beri göğüsü çok iyi. Yani çatlak yok, çok fazla deforme yok. Herhalde gölgeden mi bekledi? Ondan soruyorum yani.
Ha, gölgeden bekledi, anladım.
ya
Hani park yeri, park ettiği yer gölgedir olur.
benden önceki alan şeyin e, kullanan arkadaşım o İzmir Tire'de zaten plakada da Tire yazıyor, fark etmişsinizdir belki.
Hı hı.
Orada kullanıyordu. Ya o köy evinde, ya bilmiyorum bahçesinde belki gölgelik bir yer vardır da ben işte bulabilirsem gölgeye, bulamazsam mecbur.
A B S var bunda abi.
Vallahi bilmiyorum hocam. <laughs>
Yok, frenleri fena değil. Şimdi ben bunun A B S'sini test etmek istemiyorum. Bütün eşyalar dökülecek biliyor musun?
Yok.
Gerek yok.
Aynen öyle.
Gerek yok. Şöyle şu gölgeye tekrar geri girelim. Arabadan inmeden de sürüşle ilgili analizimi söyleyeyim. Evet, daha lüks bir araçtan indik, buna bindik ama aracına göre değerlendiriyoruz. Artık o şey oluştu bizde yani bir değerleme. Böyle ara bindiğimiz arabayı değerleyebilme. Bu araba çok dağılmış, böyle yayılmış bir şey olsa hemen hissederiz zaten bunu.
Araba gerçekten çok güzel. Kondisyon hoşuma gitti. Sadece debriyajımız biraz yukarıdan kavradı. Acaba baskı balata zamanı gelmiş olabilir mi? Onunla bir alakası var mı?
Onu hiç değiştirmedim ben. E, Benden önce de ne zaman değişti bilmiyorum.
Bunun baskı balatası gelse bile herhalde <laughs> sembolün baskı balata maliyetinin çok fazla olacağını zannetmiyorum ya.
Ben de öyle düşünüyorum.
Yani bu araçta zaten bu araca binen kişi maliyetleri kolluyor demektir. Yani arabanın farı bile çok uygun fiyatı olacağını tahmin ediyorum. Yani dolayısıyla bu arabanın genel kondisyon olarak temizliğini bulduktan sonra yok baskı balataymış, farmış, varmış, bunlar detay artık yani.
Bunların farları binde kırk dokuz doksana var.
<laughs> Neyse arabayı istop edelim. Ya masraf konusunda lastikleri masraf olarak değerlendirebiliriz. Artık bunu alıcı kollayacak. Ben her zaman söylüyorum zaten. Arabayı genel anlamda temiz bulduğumuz zaman biz e, lastik gibi detaylara çok takılmıyoruz. Bir arabanın tavan döşemesi sarkmışsa, bu arabanın lastiği yeni olsa da tavanla girip çıkamazsın yani. Bunun detaylarla uğraşmak daha zordur. Değiştirirsin falan. Bunlar eziyetli şeyler. Tavan döşemesinin temiz olması, buraların temiz olması bu arabanın geçmişine dair bize bir şey veriyor. Geçmişinden bugüne bu araba temiz binildiği için, da temiz kullanıldığı için sarf malzemelerini görmezden gelebiliriz. Onlar çok önemli değil. Ufak tefek lastik masrafı, eğer alıcısı çok titiz çıkarsa küçük detaylar masraf var. Onun haricinde ben aşırı masraf göremedim. Sıddık, senin gördüğün bir kusur var mı?
Ben de görmedim abi. Ben bu arabaya böyle binerdim yani. Gamzeli, noktalı ben binerdim.
Ya ben de binerim. Kim bakar onun gamzesine ya? Ya onu alırken millet birbirini ezmek için yapıyor. Sen ne bakıyorsun? Alan da yaptırmıyor onu. Abi bunun gamzesi var da ben böyle binemem de. Alırken de söylenen yalan, onu söyleyeyim. Yani satarken bir, birisi yalan söylediğinde yalan oluyor da alırken söylenen yalan olmuyor mu?
Sanki herkes hatasız arabaya biniyor ha alanda.
Yok canım, öyle bir dünya yok yani. Fatih abi. Arkadaşlar <laughs> bu sahneyi çok seviyorum ya. Benim araba pazarlığında en sevdiğim sahne. Şu sağlam bir elektrik aslında, biliyor musun? Pandemi oldu da bakma biz bunu unuttuk.
Doğru.
Pandemiden önce böyleydi.
Sarılırdık.
Ben ticareti bu yüzden seviyorum abi.
Evet.
Bir yapışıyorsun, tamam mı? Enerji, kinetik, her şey var. Al ver. Çok evet. Güzel oluyor. Ben ticaretin bu yanını çok seviyorum. Öyle yani böyle seviyorum derken hırpalamam hiçbir zaman. Ne alırken ne satarken hiç şey yapmam. Çok naifimdir. Bilirler beni. <laughs> Öyleyim ya Sıddık. Vallahi güldürüyor. Bak bizi yanlış sanacaklar. Arkadaşlar gerçekten öyle. Dikkat edin. Şimdi biz e, Fatih abiyle aracı yaklaşık seksen altı gibi konuşmuştuk. Yani internette temiz araçların fiyatları bu şekilde. yetmişten yukarıya doğru giden arabalar var ama yani dalga dalga harita gibi bazıları yapboz olmuş. Çok araç var. Ama temiz araçlar bu şekilde. seksen altı gibi konuşmuştuk. seksen beş beş yüze diyebiliriz ona. Biraz havadaydı bu. Aracı inceledikten sonra bazı o kapılardaki ufak tefek gamzeler, şunlar bunlar falan oralardan ben biraz Fatih abimin üzerine yürüdüm. Ben seksen dördü rica ettim. İlk başta olmaz dedi. Bugüne kadar yani aklımdan geçirebileceğim en son rakam seksen beşti. Benim de sınırlarım var dedi. Ben Fatih abinin deadline'ına girdim. Biraz muhabbet ettim, onu da kırdım. Allah'ın izniyle seksen dörde bitirdik mi abi?
Ee, <laughs> hocam seksen beş diyelim biz buna. Biz uğraşalım.
Biz buna seksen dört diyelim abi.
Ee, seksen beş olsun Sait Hocam. Yani bilmiyorum şu an <laughs> video önünde böyle pazarlık yapmak.
<laughs> Bunun işin güzel tarafı burada.
Ee, seksen beş olsun hocam. Yani e, dediğim gibi her şeyine kefilim. E, geldiğimde zaten e, şuradaki kusurları siz gösterdiniz. Eğer diğer bir sıkıntı çıkarsa arkadaşın tüm yol masraflarını, yemekini, içmesini hepsini karşılarım. E, ağırlarım.
Abi çok naifsin ya. Çok sessiz konuşuyorum. Mikrofonun sesi gitmeyecek diye ben tekrar ediyorum. Gelen arkadaşımızın bir sorun çıkarsa, söylediğimizin harici bir şey çıkarsa tüm masraflarını karşılarım dedi.
Evet.
Arkadaşlar bakın iki bin on bir diyorum. Hatasız boyasız diyorum. Burada benim pazarlıkta elimin zayıfladığı an. Ama pes mi edeceğiz? Tabii ki hayır. Tamam, sen gerçekten haklısın abi. O zaman sadece beş yüz lira ortasını buluyoruz. seksen dört bin beş yüz abi, hayırlı uğurlu olsun.
Tamam olsun hocam.
Gelen kişiye pazarlık yaptırmıyoruz, bu kadar.
Tamam, tamam.
Arkadaşlar seksen dört bin beş yüz lira eğer bu arabayı almak isterseniz numarayı açıklama bölümüne yazıyorum Fatih Bey'in. Lütfen artık her şeyi gördünüz, az çok tanıdınız. Abimizi yormuyoruz. seksen dört bin beş yüz uyduysa masraflarıyla beraber, her şeyle beraber, günahıyla sevabıyla hayırlı olsun deyip işi bağlayabilirsiniz. Abi çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Çok sağ olasınız.
İnşallah senin gibi naif, güzel bir arkadaşımız gelir, ona nasip olur.
İnşallah.
Bazen galerici arkadaşlarımız alıyor arabayı. O da senin işini gördükten sonra bizim için sorun değil ama hani böyle alıcıyla alıcı, galerici abilerimiz her zaman zaten güzel ticaretler yapıyorlar, paralar kazanıyorlar. Böyle biraz daha böyle alıcı arkadaşlarımıza yol vermek istiyoruz. İnşallah öyle denk gelir. Arkadaşlar bu video burada sona eriyor. Allah sizlere daha güzellerini nasip etsin. Arabası olmayan arkadaşlarımıza da arabalar nasip etsin. Hele bu videoyu beğenip abone olan arkadaşlarımıza daha güzellerini nasip etsin. Hoşça kalın.